Selamlar sevgili teraziler ve yükselen teraziler. Nasılsınız? Umarım her şey çok yolunda ilerliyordur. Yepyeni bir hafta, yepyeni gündemlerle beraberiz. Şimdi hemen bu haftanın başındaki gündemle başlayalım. Venüs ve Uranüs kavuşumu gerçekleşiyor. Bu da senin için aslında finansal ve duygusal anlamda önemli dönüşümler yaşamanı sağlayacak süreçleri beraberinde getiriyor. Burada özellikle paylaşılan kaynaklar ortaklıkların, finansal meselelerin, krediyle, bankayla ilgili alakalı konuların çokça gündemde olacak gibi görünüyor. Uzun zamandır beklediğim bir ödeme, borç ya da yatırım fırsatıyla alakalı sürpriz bir gelişme olabilir. Ancak burada ani ve sürprizlerle dolu ve aslında bir nevi beklenmedik gelişmelerin olabileceğini de unutmamak gerekiyor. Ama Venüs yine burada sana sağlam, güven verici fırsatları da yine sunabilir. Bu dönemde aşk ve para konularında bir takım sürprizlerle karşılaşmanın mümkün olduğunu söyleyebiliriz. Belki de finansal durumunu gözden geçirebilirsin. Eski borçlarını kapatmak isteyebilirsin. Ortaklık ilişkilerinde yeni bir düzen kurmak isteyebilirsin. Duygusal ve finansal bağlarını sağlam temellere oturtmak isteyeceğin bir açı, bir durum söz konusu olacak bu hafta senin için. Venüs ise İkizler Burcu'na geçiyor. İkizler Burcu'na geçişiyle birlikte hayatınla ilgili aslında büyük bir açılım yapabileceğin bir döneme giriş yapıyorsun. Bu geçiş aslında uzaklar, eğitimle alakalı konular, kişisel gelişimin hayatına gelecek yeni fırsatları gündeme getiriyor. Bu hafta belki daha önce düşünmediğin bir yere seyahat etmek isteyebilirsin. Öğrenmek istediğin bir konuda adımlar atabilirsin. Zekanın ve iletişim konularındaki konuların aslında güçlü bir çekim alanına gireceksin. O yüzden bir kurs, bir seminer, belki bir kitap ya da yeni bir hobi sana çok çok iyi gelebilir bu süreçte. Uzun zamandır beklediğin bir seyahate çıkma fırsatını da bulabilirsin. Aynı şekilde bununla alakalı da gündemlerin olabilir. Buraların biraz daha bereketlenebileceğini söyleyebiliriz. Ama burada yüzeysel konularla belki ilgilenmek ya da yeni insanlarla daha yüzeysel yüzeysel tanışmak gibi konularda mümkün olabilir. Çevrende çok sayıda yeni insanla tanışıp belki çok sosyal medyada da çok fazla aktif olacağın bir sürece giriş yapabilirsin. Bu aslında bu hafta senin için bu geçiş hem zihnini açacak hem de dünyayı keşfetmek isteyeceksin. O yüzden hani buralarda insanlarla gerçek anlamda bağlar kurmak istiyorsan ve bunu bir nevi kendine olumlu bir şekilde döndürmek istiyorsan belki biraz daha bu alanları derinlemesine inebilirsin. Ama inmesen bile yüzeyselde kalsan bile senin için keyifli olacak gibi görünüyor.
Neptün ise geri hareketine başlıyor. Bu hafta itibariyle senin hemen karşında gerçekleşiyor. Yani ilişkiler alanında gerçekleştiği için biraz bu konularda kafa karışıklıkları olabileceğini gösteriyor. Bu geri harekette özellikle aşk hayatında, iş ortaklıklarında, eşinle alakalı konularda yanlış anlaşılmalar, belirsizlikler olabilir. Bir ilişkinin içindeysen bu hafta biraz daha belki dikkatli olman daha iyi olur. Belki de aslında hissettiklerinle alakalı netleşmek biraz zaman alabilir ve karşındaki kişinin de düşüncelerini anlamakta bu süreçte zorlanabilirsin. Neptün geri hareket ederken o idealize ettiğin kişiler ya da ilişkiler konusunda hayal kırıklığı yaşamanın da mümkün olacağını söyleyebiliriz. Başkalarını fazla idealize etmemeye ve ilişkilerde gerçekçi olmaya özen göstermek senin için iyi olabilir. Duygusal anlamda evet biraz karışıklıkların olabileceği bir süreç olacak ama seni daha derinlemesine düşünmeye de itecek. İlişkiler alanında senin ilişki dinamiklerin nasıl, bunu bir gözden geçirmeye zorlayacak. O yüzden de belki de aslında eski bir ilişki, duygusal bir bağ, bunlarla gelen bazı farkındalıklar, yüzleşmeler söz konusu olacak gibi görünüyor. Venüs şimdi İkizler Burcu'na geçti demiştik. Geçtikten sonra da Satürn ve Neptün'e bir açı yapıyor. Bu güzel bir açı. Bu da seni hem sosyal hem de duygusal anlamda daha sağlıklı adımlar atmaya yönlendiriyor. Bu açı aslında ilişkilerde gerçekçi, sağlam ve uzun vadeli kararlar almana yardımcı olacak. Zaten ilişkiler gündeminde olacak. Bununla beraber de aslında buralarda daha uzun vadeli kararlar alabileceksin. Yine sosyal çevrende yeni bağlantılar kurarken doğru insanlarla da derin bağlar kurmak isteyeceksin. Bunun da farkına, ayırdına varacaksın. Romantik ilişkilerinde yine güven verici ilişki kurma arzunu çok daha fazla ön plana çıkabilir. Venüs'ün de yine etkisiyle burada yeni insanlarla tanışırken ilişkilerde gerçekten neyi aradığını da netleştirmek isteyebilirsin. O yüzden duygusal anlamda da sosyal hayatında da seçimlerini böyle bir gözden geçirdiğin süreç olacak gibi görünüyor. Yani aslında bu hafta seni içsel dünyanda ve tabii ki de dışarıdaki dünyada da büyük değişimler, yenilikler, belki bazı yüzleşmeler bekliyor. Finansal ve duygusal meseleler bolca gündeminde olacak. Buralarda sürpriz gelişmeler, belki sosyal çevrende yenilikçi bir yaklaşımla tanıştığın insanlar ya da zihinsel olarak kendini özgür hissedebileceğin alanlar yaratma fırsatı bulacaksın. Böyle bir döneme giriş yapıyorsun. Ancak burada ilişkilerde ve ortaklıklarda kafa karışıklığı, belirsizlikler söz konusu olacak gibi görünüyor. Bu hafta hayatındaki dengeyi sağlamak için o yüzden bu alanlara biraz daha derinlemesine bakabilirsin. Bu da seni hem duygusal hem de sosyal hayatında sağlam adımlar atmana ve geleceğe yönelik aslında bu hafta yapabileceğin başlangıçlarla ve geçmişi sorgulayarak da geleceğe dair daha sağlıklı bir yön çizebileceksin.
Şimdi her hafta olduğu gibi bu haftanın meditasyonuna geldi sıra. Yavaşça rahat ettiğiniz bir yere geçin ve kendiliğinden doğal akışında nefesler almaya başlayın. Bugün her şeyin mümkün olduğuna inanarak başlıyorum. İçimdeki güç ve potansiyel ile her durumu dönüştürebilirim. Benim söylediğim her bir cümleyi siz de içinizden o doğal akışınızda aldığınız nefesleri devam ettirirken bu cümleleri dilerseniz içinizden, dilerseniz sesli bir şekilde seslendirebilirsiniz. Bugün her şeyin mümkün olduğuna inanarak başlıyorum. İçimdeki güç ve potansiyelle her durumu dönüştürebilirim. Güvenle, huzur içinde ve sevgiyle her anı karşılıyorum. İçimdeki huzur dış dünyama yansır. Her nefeste dinginlik ve denge buluyorum. Nefes alıp vermeye devam ediyoruz. Duruşumuz dik ve rahat. Benim için doğru olan her şey zamanında bana gelir. Her adımımda kendimi daha güçlü hissediyorum. Aşkı her yönüyle kabul ediyorum. Hem kendimden hem de çevremdekilerden. Duygusal bağlarımda açık, güvenli ve sevgi doluyum. İlişkilerimde dengeyi, saygıyı ve anlayışı kolayca kuruyorum. Aşkın ve sevginin her an hayatımda olduğunu hissediyorum. Her yeni fırsat beni daha ileriye taşır. Yeteneklerimi özgürce ifade ediyorum ve doğru fırsatlar benimle. Her gün gelişiyor ve daha başarılı oluyorum. Maddi güvenliğimi sağlamak için akıllıca adımlar atıyorum. Gelirim artıyor ve her şekilde refah içinde yaşıyorum. Finansal konularda neşeyle ve özgüvenle kararlar alıyorum. Hayatımda bolluk ve bereketin her an olduğuna inanıyorum. Bugün tüm engelleri aşarak içsel huzura ulaşıyorum. Her şey tam zamanında doğru şekilde oluyor.
Her an kendimi daha güçlü, daha huzurlu ve sevgiyle dolu hissediyorum. Ben her şekilde mutluyum ve hayatımdan memnunum. Dilerseniz bunu haftanın içerisinde istediğiniz zaman ister dinleyebilirsiniz, isterseniz de söyleyebilirsiniz bu enerjilerle uyumlanmak için. Ve bunun yanı sıra bu haftaya bu meditasyonu kapamadan önce güçlü bir niyetle başlayalım istiyorum. O yüzden derin bir nefes alarak içinizden bu haftanın niyetini de geçirmenizi, haftayı nasıl istiyorsunuz? Daha dengeli mi, huzurlu mu, güçlü mü, bolluk bereket içinde mi? Nasıl bir niyetiniz varsa bunu da şu an ortaya koymanızı istiyorum. Ve böylelikle haftaya güçlü bir başlangıç yapmış olacağız hep beraber. Şimdiden hepinize böyle çok şahane, çok güzel ve keyifli bir hafta diliyorum. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Sevgiler, hoşça kalın.